Merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte Stone Factory bölüm dört galiba, bilmiyorum. Bölüm dörde hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyuna kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Ee, alan biraz yamuk yumuk, evet farkındayım. Bekle, biraz daha yamuk yumuk olacak. Arkasına yer yapayım şunu da. Alan niye bu kadar yamuk yumuk diye sorarsanız, çünkü videoya başlamadan önce bir şey yapmayı unuttum. Video başlamadan önce zaten can atıyor. <laughs> Bir kere başladım. Yapılacakları unuttum. Yani ama videoyu oyuna hiç girmedim yani. <laughs> Oyunun daha ekranındaydım. Orada konuşacaktım falan filan. Şimdi biz tarla, ben tarlayı yaptım. Gördüğünüz gibi büyüyor. Ben de o sırada şu video dışında yapacağım şeyi geri yapayım. Video dışında yapacağım şey gravel'a yıkamak. Alanı büyütürken hammer'la büyütüyordum. Altın hammer yaptım bir de gittim. Çünkü neden olmaz. Evet, işimi tamamladım. Aslında yirmi tane bıraktım. Çünkü ayıkladığımda lazım bir şey çok yok şu anlık. Bunu buraya değil, buraya da değil, buraya. Demirleri buraya, altınları buraya, lapisleri de buraya koy. Bakırları nereye? Bakırları buraya. Redstone'ları da buraya. Redstone'u buraya koyayım. Lapisi de buraya koyayım. Tamam. Altın parçacıkları ve elma parçacıkları da buraya koydum. Demir parçacıkları. Tamam, böyle. Tohumları nasıl yaptım derseniz bir tane normal ağaç yaptım. Oo, elmas. Hepsi lapis bu arada çünkü elmasım yetmedi. <laughs> Hepsini yapmaya tabii ki de. Ve o yüzden elmas kasacağız. Kasacağım biraz. Hepsini elmas yapacağım ve ben de geleceğim. Bu arada size şunu da göstereyim. Bu acayip verimli. dört tane elmas iç-, aldım içinden. iki tane daha var. Gördüğün gibi bir sürü kömür var. Lazım olmadığı kadar. Demirler var. Yavaş yavaş. Bir de şunu göstereyim. Bak, hepsi büyümüş şu an. Şu, bu niye büyümemiş? He. Bunları sonradan ektim. Bunları biraz daha sonra yaptım. Cobblestone'um yoktu. Onu baştan yapamadım o yüzden. Sonra cobblestone yaptım biraz. Topladım. Alamıyorum. Ne? Nereye gitti lan o? Delikleri kapatayım da. Aldım herhalde inşallah. Sonra bunları şimdi böyle kırınca o iki tane çıktı. Böyle lapisleri kır, ekmeyecektim. Çok fazla lapisim var. Ve toprağa kırdım. Çakırdım. Kırmak güzel bir şey. Her yer bunlarla doldu şimdi.
Oyun niye bu kadar kasıyor? Hala anlamış değilim. Lapisler ekle ekmeği. Çok çıkıyor. Diamond ek, ben de Diamond'lara gel. Şimdi gelelim bu videonun yapılacaklarına gelmeden önce şunları bir alayım. Yapacağız bir tane daha, şimdi size yapılışını göstereyim. Geliyorsunuz böyle. İlk önce normalden cobblestone'a, cobblestone'dan kömüre, kömürden kömürden neye bilmiyorum. Kömürden altına, altından redstone'a, redstone'dan lapise, lapisten de elmasa. Oy. Çok iyi oldu. Ah lapis büyümüşsün. Biliyordum bir gün büyüyecektin. Ve bunu da buraya koyduktan sonra uy, oyun bitti, hadi bak. Şaka yapıyorum. Daha bitmedi. Şimdi bugün yapacağım şeyler video dışını kolaylaştırmak için bir şey yapacağız. Demir lazım. Demir lazım. Oh, redstone değil ha. İyi ki değil redstone. Biraz bug'lı çalışan bir şey. Şimdi iron ingot. Buradaki iron ingotları da alalım. Sonra iron nuggetları da alalım. Bunları birleştirelim. Bir tane demir bloğu yapalım. Sonra buradan bunları bir yapalım. Evet, yaptığımıza göre bir tane elmas kazma yapacaktık. Yapmışız. Burada yapılacak şey. Şimdi bizim yapacağımız şey bunların arasında bir yerde. De. Nerede? Allah Allah ya. Lan bunda yok mu? Ha ben buna modu kurdum mu? Ama olacak ki. Modunda da otomatikman kurulu olması lazım. Tamam, ben bir bakıp geleyim. Pakete eklememişim. Çünkü bunu ben kopyalamadım. Normal yüklediğimi hatırladım. Zaten en başta da hatırlamıştım. Sorun yok. Şimdi yüklediğim modla birlikte işim biraz daha kolaylaşacak. Oyun açılsın, geleceğim. Tabii oyunu dur. Ha. Evet, neredeyse yüklendi, o yüzden yapalım. Yapacağım şey alanı büyütmede işimi kolaylaştırıyor. Bu. Yani bu.
Bazıları savaş mavaş bir şeyler. Evet. Şimdi. Heh, kazıklanmadım. Tamam. Evet. Şimdi grappling hook da yapabiliyormuşum ama yapmayacağım. Bize mining gun lazım. Tabii buna tıklamasaydım çok daha güzeldi. Ve bu ne? Oyunu kastırıyor elime aldığım an. Şimdi biraz az kastırıyor ama sanki ya. Şunu şöyle basılı tuttuğum an çok güzel oluyor da ressamları kırmasa fenaydı. Böyle bir şey. <laughs> Alanı genişletmede işime yarayacak bir şey. Böyle koyuyorum. Çat. Her şey yok ediyor lan bu. <laughs> Neyse, kıramadım orayı. Tüm maden yeri yok oldu. Çok iyi. O ağacı normal kötüyü tahta baltayla kırıyormuş gibiydim. <laughs> Bu, bunu yaptık. Bu bu arada harbi işimizi kolaylaştırıyor. Zıplayıp koyduğumda niye böyle bir şey var? Ben şimdi konuyu buna bağlayacağım. Tamam. Bir yandan da taş kasıyorsun. <laughs> Hadi sen de büyü, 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 büyü. Falan genişledi ya. Sandığı bir açalım. Çok iyi. Her yerim taş. Taş, taş, taş. Bu neymiş be? Şimdi yapmamız gereken şeylerden bir bakalım. Kanlı modda mı girsek acaba? Direkt. Demonik yazalım buraya bir bakalım. Demo. Demoniye bir gel. Bunun ismi Sacrif Sacrificial. Tamam, biz de Sacrificial yazmamız gerekiyordu. Şimdi saç. Tamam. Şimdi biz bunu yapacağız. Bir de bunu yapacağız.
Bunun yapımı zor değil, kolay da değil. Kazan, demir, her şeyden lazım. Direkt kanlı moda girişmem biraz garip. Ya güzel mod, saldırı bıçakları falan filan bir şeyler var. Bunun için bir yenileme falan lazım ama. Bunu yapmam, bir de onu yapmam lazım. Burada notre değil, buna bir gel. Bizim bir kazana ihtiyacımız var. Bir tane yap. Tamam, redstone bloğuna ihtiyacımız var. Redstone bloğu da yap. Tamam, güzel. Dört tane. Redstone bloğuna bayağı ihtiyacımız olacak. Yap o yüzden. Sen yap. Yani sonra buraya geliyoruz. Bunu yapıyoruz. Bu niye yapılmıyor? Çünkü demir kılıcımız yok. Bunu da kapa.